Hepinize merhaba arkadaşlar. Kızma Birader oynuyoruz.
Evet, Duru ile birlikte şimdi Kızma Birader oynayacağız. Duru, sen hangi renk olmak istersin?
Kırmızı.
Tamam, ben de sarı olayım. At bakalım.
Üç.
üç. Bakalım ben ne yapacağım? altı. Vay be, çok şanslıyım. Arkadaşlar siz de biliyor musunuz bilmiyorum. altı atan çıkıyor.
Üç.
üç geldi. bir, iki, üç. Aa, dur çıkamadı. <laughs> Yine üç attım arkadaşlar.
Üç.
Şöyle üç ilerleyelim.
Bir.
bir mi? Aa, inanmıyorum Duru. iki. Hadi ben iki oynayayım. dört. iki, dört.
Üç.
iki.
Bir.
üç. Duru'dan kaçalım arkadaşlar.
Üç.
Duru bizi çıkarsa yiyecek.
Üç.
altı. Ben bir tane daha çıkayım. üç.
İki.
Evet. dört. bir. dört. Ne oldu? altı güzel atamıyor musun? Aa, attı. Eyvah, şimdi beni yakalar.
Bir.
beş. Hemen kaçmalıyım. iki, dört, beş.
Dört. Bir, iki, üç, dört.
dört. Evet, ben birinciyi girmek üzereyim.
İki. Bir, iki.
iki, bir, iki ve içerideyim.
İki. Bir, iki.
bir. Tamam, içeriden devam edelim.
Dört. Bir, iki, üç, dört.
dört. dört, bunu oynayabiliyorum.
Bir.
iki. Şunu içeri alalım tamamen. Yan yana dursunlar.
Dört. Bir, iki, üç, dört.
iki,
Beş. Bir, iki, üç, dört, beş.
dört. iki, dört.
Bir.
altı. Oo, harika ilerliyorum bugün. beş, iki, dört, beş. Arkadaşlar Duru'nun şansı bende bugün.
Dört.
iki, Şimdi önüme düşecek, sizce kırmalı mıyım? altı. Bir daha çıkalım. İçeride taşımız kalmadı. altı, beş, iki, dört, altı, iki, dört, beş.
Altı, çık, altı, çık, iki, bir, iki.
Oo, Duru da çıktı. Önüme düştü Duru. Ama üç attım. Neyse şuradan oynayalım arkadaşlar.
Hayır, burada üç, bir, bir, iki, üç, kaçalım.
beş, iki, dört, beş,
Bir,
bir.
beş, bir, iki, üç, dört, beş,
Evet, Duru da girdi. üç. Ben ikinciyi girdim.
bir,
beş, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi Duru'yu yiyeceğim.
beş, bir, iki, üç, dört, beş,
Evet, altı, dört, iki, dört, altı, iki, dört. Peşindeyim Duru.
iki, bir, bir, iki,
Kaçma kız, yakalayacağım. iki. Ama neyse şunu girelim tam. Çünkü üstten atlama yok arkadaşlar.
iki, bir, iki,
altı, altı. İnanmıyorum. üç, altı ve beş. iki, dört, altı. iki, dört, altı. iki, dört, altı. iki, dört, beş. Üçüncüyü de gireceğim. <laughs>
beş, bir, iki, üç, dört, beş,
Arkamdan geliyor ama beni yiyecek sanırım Duru. Artık çok kızdı.
bir, iki, üç, dört,
Üçüncüyü de hemen girelim. altı, üç girmiyor. iki, dört, altı, üç.
üç, bir, iki, üç,
Kırmadan iki atmalıyım. dört, bir, iki, üç, dört.
iki, bir, iki,
dört, iki, dört. Eyvah. Oh, çok şükür.
bir,
beş, üç, beş.
Bir.
Bir bir gelip yiyecek. Üç. İki gelmiyor arkadaşlar ya.
Bir.
Haydi iki.
Ben bir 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 gidiyorum.
Bir. Girdim içeri. <laughs> Kaçırdın.
Dört. Bir, iki, üç, dört.
Üç. Şunu üç oynayalım. Al bakalım Duru'cum.
Dört. Bir, iki, üç, dört.
Sıra bende. Dört. İki, dört.
Altı. Bir, iki, üç, dört.
Onu oynayamıyorsun anneciğim. Üstten atlama yoktu ya.
Hı, tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Tamam, bir daha at zarı. Bir.
Bir. Bir şuradan kullanabilirim.
Kullanabilirsin. Üç. Üç. Hadi bakalım.